Şanlıurfa'nın Siverek ilçesi Haliliye Mahallesi'nde trafoları yanan mahalle sakinleri yolu kapatarak eylem gerçekleştirdi.
Sen de geldin buradan.
Yolu trafiğe kapatan mahalle sakinleri lastik ve tahta yakarak yolu trafiğe kapattı. Mahalleye elektrik sağlayan trafonun düşük voltajdan dolayı yandığını, yetkililerin sorunlarına ilgisiz kaldığını, trafonun yandıktan sonra yaklaşık 1000 hanenin elektriksiz kaldığını iddia eden vatandaşlar, lastik yakarak yolu çöp konteynerleriyle kapadı ve mahallede eylem gerçekleştirdi.
Bu trafo 1993'te Sadat Bıçak getirmiş. 6 tane muhtar da geçmişim, bir tane bu trafo yapamamış.
Kaç ev faydalanıyor bu trafodan abi?
Efendim bin ev, bin.
Bir ev.
Ha vallahi la.
Ya 5000'e faydalanıyor.
No trafoyu 93'te mardot ya.
Haliliye Mahallesi Uçar Caddesi üzerinde toplanan kalabalık grup yolda lastik yakıp araçların geçişini engelledi. Olay yerine gelen polis ekipleriyle itfaiye ekipleri yolda yanan lastikleri söndürdü. Olay yerine gelen İlçe Emniyet Müdürü İbrahim Arpacı vatandaşlarla konuşup ikna etti.
Tabii yo söndürmeyi söndürsün ama
Zaten amaç şimdi amaç hani ses uyandırmaksa
Trafonun değişmesi.
tabii ki yo herhangi bir taşlama falan olmaz kesinlikle o tür şeyler meydan.
farklı şeyler olmasın he.
Yo biz ona meydan veremeyiz ama işte gereken önlemler TEDAŞ en azından yani haberdar olsun bu tür şeyler.
Tamam abi. Onu diye getirirsiniz artık.
Tabii ki dile getiriliyor, herhangi böyle bir şey olmaz.
Abi 20 senedir bu mahalledeyiz. 5 senedir biz elektrik yüzünü göremiyoruz.
Yo kesinlikle.